Bugün hiçbir kayınvalide bulamadı. Değil mi?
Bulamamıştım.
Bulamadınız hiçbiriniz.
Yok, bulamadı.
Bulan yok.
Niye bu be?
Tebrik ediyorum. Bu da bir başarı yani. Mükemmelsiniz. Haftanın başı nasıl başlarsa öyle gider. Sıkıntı var o zaman gelinler. Size acıdım şu anda. Hazır mısınız? Bu haftanın ayrı bir önemi oldu. Bu hafta bakalım Tuğba 4. haftada bilezikleri kazanabilecek mi?
İnşallah.
4. kez üst üste bilezikleri kazanıp tarihe geçebilecek mi?
Ay inşallah.
Bak bu şampiyonluk gibi bir şey bu yani.
Evet şampiyonluk, ben konfeti isterim.
Bakalım Tuğba'ya kim dur diyecek? Şimdi hazırsanız haftanın ilk günü çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Haftanın birinci gününde çeyrek altın kazanan gelin Özlem.
Ay sonunda. Sonunda o köfteleri önce kocama yedireceğim.
<laughs> Tuğba!
Önce kocama yedireceğim akşam. Ya şaka mı?
<laughs> Sen yine de köfteleri kocana yedir ama.
Kuraya mı kaldık? Yedireceğim, yedireceğim. Limon suyunu da akşam kayınvalideme içireceğim.
Kuraya kaldınız Özlem ve Tuğba.
Oo ya.
Olsun, güzel bir cevap verdin kocana yani. Yüksek puan aldın.
Verdim, verdim.
Fanusum
Ya.
Ay işte bu.
kim çekse acaba?
Hayattaki şans. Hayattaki şansıma bak ya.
Beyhan abla gel sen çek.
Of.
Özledim senin pamuk ellerini.
Reyhan teyzeciğim.
Hop, ver. Teşekkürler. Bakalım Beyhan Öksüz'ün bu narin parmakları hanginizin ismini çekti?
Ay.
Hazır mısınız?
Evet.
Çeyrek altını kazanan gelinin ismi parmaklarımın ucunda. Açıyorum. Açıyorum.
Özlem.
Özlem! Hadi gelin bakalım.
Oh. Çok şükür haftaya çok güzel başladık.
Tuğba'ya da bir dur demiş oldun azıcık da olsa.
Evet, sonunda.
Al şekerim.
Bismillah de.
Şöyle.
Limon suyunu içmeyi unutma akşam, tamam mı?
İçeceğim. Akşam içeceğim. Sen böyle her gün çeyrek kazan, ben acı biberleri yiyeceğim.
Ne oluyor limon suyuna?
Limon suyu, limonu yok dedi.
Acı biberleri yiyeceğim.
Ha. Sen akşam kocana köfte yap.
Kocama da buradan mis gibi köfte yapacağım.
Ben buradan şeye gitmek istiyorum, Bursa'ya. <laughs> Geç.
Ay şunu açalım bir yandan da. Yarın aynı saatte buradayız.
Hiç açmaya gerek yok bence.
Bakalım neler olacak. Hoşça kalın. Tuğba!
Yok, bence açmanıza bile gerek yok.
Hoşça kalın.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Bugünün puan durumu şöyle. Özlem 17 puan, Tuğba 17 puan, Yeşim 9 puan, Gizem 8 puan.